Size okur zaten. Resmi çekecek zaten. Okur okur.
İmzamı okuyun başkanım. İmzamı okuyun.
Okuyacağım. Okuyacağım.
Ben oğlum arkamdan da
Ben şimdi okuyacağım herkese.
Resmi çeksin başkanım. Telefonu Şey yap, çıkalım.
Şimdi. Ben okuyayım, herkes dinlesin. Kayda da alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sessizlik lütfen. Pardon, genç zannettim. Yukarıda, tamam mı? Yukarıda bilgileri bulunan proje kapsamında süreci başlayan ve yine bilgileri yukarıda yer alan tarih, saat ve yerde İzmir İl Müdürlüğü elemanlarınca hazır bulunuldu.
Ben yemiyorum. Şeker yükseldi. Şeker benim aşağıda. Şeker insülin vuruyorum ben. Arkadaşlar yemiyorum çünkü su alabilirim ama.
Yoğun protesto eşliğinde söz konusu faaliyetin istenilmediği, toplantının yapılmasının istenilmediği, toplantıya katılım sağlanamayacağı belirtilerek konuşmamız engellendi. Bölgede yoğun RES projeleri olduğu, GES projeleriyle kalan mera alanlarının da yok olacağı protestoda yoğun bir şekilde dile getirildi. Halk bilgilendirmeyi istemediği için toplantı alanında iş bu tutanak hazırlanarak toplantı alanından ayrıldı. Başka.